Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ayva reçeli yapacağız düdüklü tencerede. Zamandan tasarruf etmek için ilk olarak burada 1 kilogram ayva var. Burada 4 su bardağı toz şeker var. 1 su bardağı suya ihtiyacımız var reçelin yapımı için. İlk olarak ayvaların kabuklarını soyacağım. Daha sonra suya bırakacağım kararmamaları için. Daha sonra tencereye alacağız. Şöyle bir soyacakla soysam daha rahat olur. Çekirdeklerini temizleyeceğiz. Suya bırakacağız ki kararmasın. Bütün ayvaları bu şekilde hazırlayacağız. Daha sonra küp küp doğrayıp düdüklü tencereye de pişireceğim. Bütün ayvalarımı küp küp doğruyorum bu şekilde. Çok böyle ufak olmasını istemiyorum, marmelat gibi. Tane tane böyle reçelin içinde görünmesini istiyorum. Siz nasıl isterseniz ona göre siz de öyle yaparsınız. Boyutlarını ayvaların. Bu şekilde doğrayacağız. Daha sonra şekerle birlikte tencereye koyacağız. Ayvalarımı düdüklü tencereye ekliyorum. Üzerine hazırlamış olduğum 4 su bardağı toz şeker, klasik su bardağından 1 su bardağı da suyumuzu ekliyorum ve ocağın altını açıyorum. Pişmeye bırakacağım. Orta bir ateşte bir 10 dakika kadar kaynatacağım. Bu arada unuttum. Ayva çekirdeklerini ayırmıştım rengini vermesi için. Şöyle 10-15 tane kadar koydum ayvanın o güzel rengini almak için. 10 dakika kaynatacağız. Düdüklüğümüz öttüğünde bu sefer altını kapatacağız. Yaklaşık 10 dakikadır ayvalar bu şekilde pişiyor. Şimdi ben kapağını açtım. Tam da bu aşamada bir çay kaşığı kadar limon tuzu koyacağım. Normalde limon tuzunu şekerlenmemesi için koyarlar ama ben bu aşamada koyacağım ayvanın rengini salması için. Sonlara doğru koyduğunuzda istediğimiz rengi elde edemiyoruz maalesef. O yüzden şimdi koyuyorum ki o güzelim rengini alalım diye. Şimdi yaklaşık bir saate kadar bu şekilde de pişmeye devam edecek. Ayvalarımız yaklaşık bir saattir pişiyor bu şekilde. Böyle köpürmeye başladıktan sonra şöyle tabakta bir doku testi yapıyoruz arkadaşlar. Bunu ben dolaba kaldırdım. Soğudukça bu hem renk verecektir hem de kıvam alacaktır. Ben şimdi altını kapatacağım. Son halini göstermek istedim böyle. Ocaktan alacağım, soğumaya bırakacağım. Rengi de bu şekilde. Soğuduktan sonra daha çok renk verecektir.
Şimdi altını kapatacağım. Dinlenmeye bırakacağız. Ayva reçelimiz pişti tamamen. Çok yumuşak, tam kıvamında ama şu anda çok sıcak olduğu için tam rengini vermemiş. Soğudukça hem rengini hem kıvamı daha da güzel olacak. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.